Evet. Şuralardan tekrar metal tespiti yaptık. Değerli bir metal, değerli bir metal derinde. Derinde bir metal. Şimdi ekranımıza bakalım. Evet, değerli bir metal ve derinde, bayağı bir derinde olduğunu görüyoruz metalin. Tekrar geri geçiş yapıyorum. Evet, boşluk dalıyor yeriye. Tekrar geri geçiş yapıyorum. Evet, değerli ve derinde bir metal olduğunu anlıyorum. Derinde değerli büyük bir metal. Şimdi 3D'sini alıyorum. Evet, değerli büyük bir metal olduğunu 3D sistem, 3D görüntümüzde de onaylamış oluyoruz. Şimdi derinliğimizi alıyoruz. 1.90 olarak derinliğimiz geliyor. Değerli, büyük bir metal ve derinliği 1.90. Evet, aşağı yukarı bir 20 dakikadır çalışıyoruz. 20-25 dakikadır. 70 santim gibi bir derinliğe ulaştık. Şu an devam ediyoruz. Evet, şimdi burada aşağı yukarı 1.70 gibi derinliğe ulaştık. Fakat burada gözden kaçırdığımız bir olay oldu. Burada şu an eştiğimiz toprak bizim ıslak toprak. Yani normalde ıslak toprakta cihazlar ne yapar? Birçok cihazı kullanamayız. Ama ne yaptık? Deep Hunter cihazımız ıslak zeminde dahi tespitini başarıyla yapmış oldu. Çünkü aşağı yukarı bir haftadır yağışlı gidiyor. Şu anda alt zeminde de hatta su gözükmeye, tamamen su gözükmeye başladı. Zannediyorum ki bir 20-30 santim sonra tamamen suyun içinde kalabiliriz. İnşallah su bize mani olmaz. Bir bakalım abi derinliğine. İndir. Tam suyun olduğu yere kadar indir. Gördüm abi. Baktım az bir dakika. Baktım abi. Hiç ırgalama. Evet. 1.75. 1.75 gibi bir derinlik abi.
Ekranı da çekebilirsin, bakabilirsin.
Bakayım abi.
Evet. Evet, tam orada abi. Dün 3 yerde metal tespitimiz oldu. 1.20, 1.20, 2.23, 1.90. 1.90 olan yere eşmeye karar verdik. İyi ki 1.90 olan yere eşmeye karar vermişiz. 2.23 olan yere eşmeye karar vermiş olsaydık kesinlikle başaramayacağımız ortaya çıkıyor. Çünkü 1.70 gibi indiğimizde balçık ve su başladı. Dün arkadaşımız çok uğraştı. 2 metre gibi derinde elini balçığın içine sokarak metalin tespitini yaptı. Fakat almayı başaramadık. Ben de bugün sabah saat şu an 9 sıraları hazırlıklı geldim. Tulumumu giydim. Kovamı aldım. Kovayla balçığı boşaltarak hedefe ulaşmaya çalışacağım. Bu da yeni çıkan Deep Hunter cihazımızın gerçekten basit alınmayacak bir derinlik. Yani 2 metre gibi bir derinlikte başarısı olmuş olacak. Evet, şimdi içeriye girerek başlayacağım. Tekim bugün, yanımda da kimse yok. Balçığın içine girince kolay olmayacağını anladım şu an. Evet, şu an saplanmaya başladık. Evet. Şu an yapabileceğimiz başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Çünkü metalimizi bulduk fakat metalimizi bir türlü alamıyoruz. Üstten de korkuyoruz üzerimize gelir diye. Metali tutuyorum ben şu an elimde ama maalesef. Haydi oğlum. Haydi. Ah, kurtardım ha. Allah. Ah. Ah. Haydi oğlum. Ah. Ah, kurtardım. Metali çıkarttık, evet. Sonunda. Ah. Ah. 10 saat diyende. Ah, şükürler olsun. Oh. Çıkarmayı başardık. Şükürler olsun. Ah. Evet. Evet arkadaşlar. 10 saat diyende şükürler olsun metali çıkartmayı başardık. Alüminyum. Alüminyum bir metal. Alüminyum. Bakır olan kısımları da var herhalde büyük bir ihtimal. Bakır olan kısımları. Şükürler olsun ya Rabbime ya. 40'a 40. Evet, 40'a 41 metal. 40'a 41 metal çıkartıyoruz. Hemen derinliğini alalım. Çıkarttığımız yerden derinliğimizi alalım.
Burada biz kimseye bir şey de kanıtlamaya çalışmıyoruz. Burada biz kullanıcıyız. Bize öncelikle bu başarı bizim başarımız olmuş oluyor. Evet, geliyoruz. Şimdi tam, evet, tam bitti. Çimenin bittiği yer. 1.82, 1.85, 1.85, 1.86, 1.85, 1.86. 10 santimde cihazı yüksekte tutardırız. 10 santim falan arama yaparken. Ne yaptı? 1.96. Biz ne kadar derinde tespit etmiştik bu metali? Biz bu metali 1.90, evet, 1.90, 1.90 değerli metal.